Evet efendim, yanımızda bilgi güvenliği uzmanı Atalay Keleştemur var. Nasıl buldunuz organizasyonu? Öncelikle onu sormak istiyorum.
Yani her sene yapılıyor zaten ama her sene çıtayı yükselterek daha fazla farkındalık yarattığını görmeye başladım. Özellikle kişisel veriler nedir, ne değildir, hassas veri nedir, bunlar nasıl korunur neticesinde bütün sorular aslında bugün yanıtlandı.
Peki kredi kartlarından bahsettiniz. Kredi kartlarını sahte kopyalama, ele geçirme, bunlardan korunmak için tüketicilere ne öneriyorsunuz?
Aslında burada şöyle, yani tüketicinin yapabileceği çok fazla şey yok. Neden? Sadece böyle bir saldırıya maruz kaldı mı kalmadı mı anlaması gerekiyor. Özellikle ATM'lerden para çekerken ya da yatırma ile ilgili bir işlem yaparken kart ne kadar her zamanki gibi rahat giriyor, rahat çıkıyor, sıkışma var mı yok mu gibi bir şey olabilir, ona bakabilir. Veya işte bu kredi kartlarını yerleştirdiğimiz yerde herhangi bir şüpheli cihaz var mı, aparat var mı ona bakabilirler. Bir de yine sunumda da anlatmaya çalıştım. Kredi kartı herhangi bir POS cihazına sokulduğunda eğer her zamankinden daha fazla girdiyse orası da şüpheli bir durum. Dolayısıyla kendilerini belki ilk etapta çok güvenlik önlemi alamayabilirler ama şüphelendiği noktada hemen bankalarıyla iletişime geçip konuyla ilgili bilgilendirebilirler.
Yani biraz önce ekranda da gösterdiğiniz iki tane POS cihazını yan yana koyup bir tanesi yaklaşık yarıya kadar içeri girmişti. Diğeri neredeyse bir tırnak mesafesi kadar da dışarıda kalmıştı. Öyle değil mi?
Doğru. İşte onun sebebi zaten o kredi kartının üzerindeki çipin kopyalanması. Yani dolayısıyla dediğim gibi her zamankinden farklı bir durum varsa, özellikle kartın girdiği alanla ilgili bir şey, o noktada hemen şüphelendikleri anda bankalarıyla iletişime geçmeleri gerekiyor tüketicilerin. Bir de internetle ilgili alışverişte bir şeyler söylemeye çalıştım. O da şuydu. Sonuçta yani bankaları da yönetenler insanlar, bunlar da makineler. Herhangi bir siber saldırı neticesinde bundan etkilenebilirler. Hem o sebeple hem de kendileri, yani vatandaşın kendisi kredi kartı bilgilerini farklı yerlerde paylaşıp kötü amaçlı kişilerin eline geçmesine kendileri de sebep olabilir. Bunun önüne geçmek içinse sanal kredi kartları kullanabilirler. Bunların limitlerini de işlem bittikten sonra minimuma indirdiklerinde yarın öbür gün herhangi bir saldırı olması halinde dahi belki sadece 1 TL'lik bir kayıp yaşayacaklar.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.